Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber kart açılımı yapacağız. Kartlarımızı görüyorsunuz. Şöyle. Başlayalım. Ömerciğim, ilk şeyi sen aç.
Tamam.
Dur şöyle şöyle yardım edeyim.
He, öyle mi? Maya.
Gösterelim. Bakın arkadaşlar.
Dur.
Victor Osimhen ve Rafael Leao çıktı. Diğer kartlarımızı açalım.
Dur.
Sen o sırada diğer şeyi aç.
Diğer paket.
Arda Güler, Bukayo Saka, Malcolm, İsmail, Darwin Núñez, Saul Niguez,
Abi kim çıktı baksana. Baksana.
Bremer, Piotr
Zielinski.
Zielinski. Şunu şuraya at. Açtın mı Ömer?
Evet, baksana.
E niye göstermiyorsun arkadaşlar?
Bak abi, bu çıktı.
Arkadaşlar bakın. Joshua Kimmich çıkmış. Ömer, diğer kart nerede?
Burada.
Hayır, diğer şey kart.
Hı. Öbür kayıtlar mı?
Şurada Neymar. Peki, Joshua Kimmich. Joshua Kimmich var. Ve Nkunku. Görüyorsunuz. Ömer, şimdiye kadar kaç tane şey açtık?
Abi tut. Al.
Bir bakalım.
Öyle şunu ben alayım.
Eşref Hakimi ve Donnarumma var. Arkadaşlar. Diğer dörtlüyü de şöyle.
Abi bu.
Niye böyle yaptın arkadaşlara gösterseydim.
Abi ben okuma yazmayı biliyor muyum?
Arkadaşlar şöyle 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 göstereyim size.
Kounde var. Romero var.
Abi bu kim? Aa, bu kim?
Tchouameni var. Son var. Kylian Mbappe.
Kylian Mbappe. Evet.
Barella var. Ondan sonra Richarlison var. Mendy var. Wirtz var. Ömer diğer
Altından biri çıktı.
şuraya koy.
Abi.
Heung-min Son var arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Arkadaşlar Raheem Sterling var. Başka kim? Ömer niye onları oraya koydun?
Hı.
Josko Gvardiol var arkadaşlar. Donnarumma var. Yine her zamanki gibi, niye başka kart çıkmıyor acaba?
Abi bunların hepsi iyi mi oynuyor?
Michael Merino var. Ondan sonra arkadaşlar Kimpembe var. Diğer orada kartları var. Onları gösterdim mi arkadaşlara?
Yok yok.
Arkadaşlar Skinzer var. Cody Gakpo var. Diogo Jota var. Ben White var. Sadio Mane var. Fabinho var. Jack Grealish var. Eduardo Camavinga var. Ömer arkadaşlara göster onları.
Tamam. Ben nasıl göstereyim bu kadar uzakta?
Şöyle göster ya. Evet biliyorum. Böyle mi? Aç da göster.
Tamam.
Arkadaşlar yine aynı şey çıktı. Bunu göstermeme gerek yok.
Ömer diğer kartlar nerede?
Hep.
Şimdi buraya bakalım. Burada da aynı şey.
Allah.
Diğer kart
Bu. Hayır ben göstereyim dur.
Manchester United Antony var. O kim? Ömer bana versen bütün kartları ben göstereyim. Aa niye onları? <laughs>
Onları açmadık sandım. Abi.
Onları nasıl açmamış olabilir onlar kart?
Abi.
He.
Bugün bu arada bir...
Bunların hepsini açtık mı?
Abi bu kaldı bir tek.
Diğer kartlar nerede? Var burada kaç tane kart var?
Bunu yırtayım.
Tamam. Yeter Ömer ver. Arkadaşlar.
Oo,
Pardon. <laughs> Eşref Hakimi.
abi bu arada bu benim...
Yine Donnarumma.
Şunları şuraya çıkalım, koyalım da.
Arkadaşlar daha çok var. Bu arada azıcık hastayım arkadaşlar.
Benim de her yerim çok ağrıyor.
Benim bacağım inanılmaz ağrıyor.
Abi biliyor musun benim tam şurama dokununca sızlıyor.
Yine aynı şeyler var arkadaşlar bakın.
Abi bakar mısın?
Heh.
Benim şurama dokununca hemen sızlıyor bak. Şöyle bastırınca.
Acıdı mı?
Hı hı. Abi bak ama şöyle...
Anne. Şunu al. Arkadaşlar
Abi zenga gibi düştü. Abi bunların hepsini buraya koyalım. Kart açılma videosunda böyle yapıyor.
Ömer ne yapıyorsun? Ömer diğer şey
Ne?
Raheem Sterling ve Hamilton var.
Hı.
Diğer şeyleri
Hı.
Jack Grealish.
Hı.
Burada bizde olmayan bir şey yok burada. Yine aynılar çıktı.
Abi buradan bakalım. Abi bizde olmayan bir şey var mı?
Bakayım.
Bunda.
Yine aynısı mı yoksa?
Saul Niguez var arkadaşlar.
Aynısı değil mi?
Bir tane değişik çıktı. Bol bol şeyimiz oldu. Ömer bekle sen.
Bol bol kayıtımız var.
Niye onları oraya götürdün? Bekle. Ne yaptın ya?
Ne yapmışsın?
Ömer hepsi niye oraya götürdün? Şu kartları görsünler. Niye bunların hepsini buraya çektin Ömerciğim? Diğer kartlar.
Abi.
Şunları da göster. Ömer hiçbirini buraya koymuyorsun değil mi? Hepsini, bütün bunları buraya ve buraya koy, tamam mı?
Tamam. Abi hangisini açayım sen seç.
Yine aynısı arkadaşlar.
Abi hangisini seçeyim sen karar ver.
Ah, bir tane Mikel Oyarzabal çıktı. Donnarumma çıkıp duruyor. Sen diğerlerini göster bakayım.
Abi hangi pakette en iyisi var?
Şunu aç. Yes be, sonunda farklı bir şey geldi. Bakın. Aç, şöyle de göstereyim. Heung-min Son var arkadaşlar.
Yine aynısı.
Onu buraya at. Darwin Nunez var. Bu çok iyi.
Ya abi farklı bir şey mi? Bu yine aynısı mı?
Aynısı çıkıp duruyor be. Arkadaşlar bu galiba şey olmuş. Reece James var. Şükürler olsun değişik bir şey çıktı. Muhammed Salah var.
Bunlar var.
Saul Niguez var.
Bunlar var. Hep bunlar yırtılmış abi. Abi şunları da göstereyim misin?
Aa, tamam. Burada da aynıları var. Aa, yine aynısı arkadaşlar.
Bu yırtılmış.
Şu Tchouaméni'li falan olan.
Abi sana bir şey diyeceğim. Bugün Roblox'a izin var bu arada.
Tamam. Kylian Mbappe var.
Ben futbolda onları tekte yendim. Yok futbol değil şeyde. Futbol.
Arkadaşlar bu arada biz bunu Galatasaray Antalyaspor maçından önce çekiyoruz. Anne.
Christopher Nkunku.
Abi bu kim baksana.
Ve Joshua Kimmich çıktı.
Abi bu kim ben göstereceğim. Bu kim?
Muhammed Salah.
Muhammed Salah çıktı arkadaşlar.
Düş.
Muhammed Salah. Allah, Muhammed Salah çıktı arkadaşlar. Bunu da size hediye etmek istedim ama abi. Say.
Seni döverim. <laughs> Niye öyle şey diyorsun? Özür dilerim, döverim dedim. Ben seni bir kez dövdüm mü lan, niye üzüldün?
Puh.
<laughs> Anne ne?
Abi.
Eğer kart düşüyor.
Abi sana bir şey diyeceğim ben.
Ömer başka kart açtın mı? Başka şey açtın mı? Kutu açtın mı?
Dur aç. Açayım tamam mı?
Şöyle aç. Şöyle açtıklarını da şuraya at. Ömer burada da şey sürüsü oluştu değil mi?
Ne?
Kart sürüsü.
Burada da buna bak. Bir de burada da kart sürüsü oluştu.
Evet. Ömer bir de buraya bak. <laughs> Arkadaşlar şuraya at bunları.
Ben de
Michael Oyarzabal çıktı. Ters tutuyorsun bir tane.
Michael Doydu çıktı.
Diğer kart.
Diğer karta geçelim arkadaşlar.
O Donnarumma çıkıp duruyor Donnarumma çıkıp duruyor arkadaşlar.
Arkadaşlar ben şunları size YouTube göstereyim.
Öyle ama dikkatli yırt, güzel yırt.
Ve ben de şey çıktı arkadaşlar.
Yine aynılar çıktı arkadaşlar.
Abi ya ben de mı çıktı?
Florian Wirtz.
Bu.
Mendy. Yine hepsi aynı Ömer.
Mendy çıktı. Farklı bir şey çıktı sanıyorum.
Arkadaşlar burası iyi bir yer.
Abi, ya gene ben beyaz çıktı.
İyi bir şey. Tamam onları buraya koysana bir tane. Diğerlerinde. Şimdi arkadaşlar Pedri çıktı. Kimpembe çıktı. Gvardiol çıktı.
Ve Mbappe çıktı.
Lucas Paqueta çıktı. Mbappe mi var? Mbappe yok ki orada bir tane.
Bakayım.
Nkunku.
Nkunku.
Nkunku yok. Nkunku yok. Pardon yanlış gördüm. Bu kim? Kounde. Kounde çıkmış arkadaşlar. Ben şunları da göstersene. Niye Ömer ikide bir açıp duruyorsun? Arkadaşlar şeyi de göster.
Abi sen bana söyle adlarını ben göstereyim.
Eşref Hakimi.
Eşref Hakimi çıktı arkadaşlar. Ve bunu da size hediye etmek istedim.
Hediye etmek isteme Ömer. <laughs>
Saha yaptım abim için. Abim hiç Abi.
Ömer, oradan kartları al sana. Florian Wirtz çıkmış arkadaşlar. Orada arkadaşlar şöyle bir süre oluştu.
Kayıt düştü. Ruben Dias mı? Ruben Dias mı arkadaşlar yoksa Messi mi?
Ne?
Ruben Dias mı Messi mi? Abi.
Ruben Dias ne alaka?
Abi sana bir şey diyeceğim. Abi.
Heh.
Sen Messi'yi mi en çok seviyorsun Ruben Dias mı?
Yine aynı şey yani.
Abi.
Messi ve Ruben Dias ne alaka?
Abi sana soru soruyorum.
Messi. Yani artık eskidi ama Ruben Dias daha iyi ama Messi adamın şeyini falan seviyorum.
Vuruşlarını mı?
Vuruşları mı?
Messi de vuruyor. Abi Messi penaltıdan vuruyor. Abi gene aynı kayıt çıktı.
Anne. Heung-min Son. Oraya at. He. Heung-min Son. Ömer bu kartları buraya at. Diğerlerini buraya koy. Ama göster arkadaşlara.
Bu kağıt yok oldu.
Arkadaşlara göster. Arkadaşlar Darwin Nunez ve kart gitti. Heung-min Son vardı.
Helmison. Helmison.
Darwin Nunez var.
Darwin Nunez var. Bu kim abi? Abi bu kim? Kutu mu bu? Kutu. Galiba kutu. Abi sen kendin yap.
Niye?
Ben çok yoruldum ya.
Ömer yorulmuş arkadaşlar. Bunlar çıktı arkadaşlar.
Abi bunu niye buraya koydun?
Aa, son oraya uçmuş. Bu ne? Bunlar sıradan... Ömer. Dokunma. Dokunma lütfen. Yorulduysan git Ömer.
Abi Abi bunu da suya koy o zaman.
Ömer yorulduysan Bu Kylian Mbappe.
Neden oraya koyuyorsun?
Arkadaşlar Arda Güler çıktı. Arda Güler çıktı. Rafael Leao çıktı.
Beni zaten önceki videolardan Galatalı olduğumu biliyorsunuz. Ama Arda Güler'i de çok seviyorum. Bu yaşta kendini gösterdi. Frenkie de Jong, Kai Havertz, Paul Pogba, Ronald Araujo.
Ne zaman bitireceğim? Abi ne zaman kart açılımını bitireceğim?
Ha, Birazdan. Sal ya. Git. <laughs> Alphonso Davies var arkadaşlar. Thibaut Courtois, Jaden Addison, neyse Rice var. Fabian Ruiz var. Diğer yeri de göstermiştim zaten size. Ya Ömer git.
He. Ben o zaman oturma odasına gideyim. Kaçta gidiyorum bakalım bakalım.
Sayıyorum hadi. 1, 3, 2, 1. 1, 2, 9. Oh, Phil Foden var arkadaşlar. Bakın. Federico Chiesa var. Yeni bir şey çıktı. Moussa diye bir var. Lautaro Martinez var arkadaşlar. Maynard var. Phil Foden var. Thomas var. Rodrigo var. Ondan sonra yine bir Rodrigo. Ben Tengir. Lionel Messi. Burası böyle. Görmediğim ve açmadığım bir kart varsa hepsini kontrol edeceğim. Veya Arda Güler çıktı yine. Rafael Leao. Diğer kartlar da aynıdır arkadaşlar büyük ihtimalle. Aa, farklı çıktı. Bu sefer burada Arda Güler var. Arda Güler çıkıp duruyor. Son 4 kart arkadaşlar.
Ne yapıyorsun Ömer?
Ne mi yapıyorum? Buradan koltuğun üstüne çıkmaya çalışıyorum.
<laughs> Çıkamıyorsun.
Çıktım.
Heung-min Son ve Sterling var. Niye bunlar burada? Sen döveyim mi? Sterling deyip duruyor.
Abi kutu aç. Kutu açmana yardım edeyim mi?
Hani yorulmuştun?
Ama buna yardım edebileyim.
Kingsley Coman, Jadon Sancho, Rodri, Lucas Hernandez. Son 4 kart kaldı Ömer. Leon Goretzka, Alexander Isak,
Abi oraya bıraktım bak.
Raphinha var. Diğer yerde görmüştünüz her zaman.
Abi öbürlerini şuraya bıraktım.
Ömer al şunları.
Alıyorum şunları. Evde de teyzem var. Onu mu alayım sonra? Bu kim bakalım?
Arkadaşlar Darwin Núñez var. Heung-min Son var. Her zamanki gibi aynı çıktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Sadece saçını seviyordum.
Tamam. Başka bir şey yaptığınız. Arkadaşlar kart açılımımız bitti ve bay bay. Bay bay arkadaşlar. Bakın ne kadar çoğaldı.
Abi sen paketleri niye gösteriyorsun oraya?
Arkadaşlar.